Hallo liebe Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Merhaba arkadaşlar, Almanca Derslerim YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için 5. videoyu çekiyorum. Yani bu ne demek? Tüm hızımızla Almanca öğrenmeye devam ediyoruz. O halde bugün ne işliyoruz? Geçen dersimizde bahsetmiştim. İzleyenler bilirler. Bu dersimizde şahıs zamirleri ve fiil çekimleri üzerinde duracağım. O zaman hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şahıs zamirleri ve fiil çekimi yapacağız. Önce tabii ki şahıs zamirlerini bilmemiz gerekiyor. Almanca'da şahıs zamirleri nelerdir? Personalpronomen diyoruz Almanca'da biz şahıs zamirlerine. Eğer bu başlıkla alıştırmalar ararsanız internette bolca bulabilirsiniz. Bulamayan bana gelsin. İki farklı şekilde inceliyoruz biz şahıs zamirlerini. Çünkü bütün dillerde tekil ve çoğul şahıs zamirleri var. Almanca'da da aynı şekilde. Singular tekil, plural çoğul. Ich, ben. Du, sen. Er, sie, es, o. Yani bizim Türkçe'de tek bir o üçüncü tekil şahısı varken Almanca'da niye üç tane anlatacağım. Tabii ki bu derste biraz değineceğim. Bir sonraki derste artikel konusuna geçeceğiz. O zaman daha netleşecek her şey. Plural şahıs zamirlerine bakalım. Yani çoğul şahıs zamirleri. Wir, biz. Ihr, siz. Sie, onlar. Peki bir de şuraya bir şey yazdım arkadaşlar. Bu nedir? Bu tekil görünümlü çoğul çekimlenen bir şahıs zamiri. Resmi durumlarda kullandığımız siz diye hitap ettiğimiz zamir işte bu. Büyük harfle yazdığımız Sie zamiri. Bunu da tekil, aslında tek kişiden bahsediyoruz ama çoğul olarak çekimliyoruz. Fiil çekiminde şimdi göreceksiniz. O zaman daha da netleşecek. Şimdi fiil çekimlerine geçelim o zaman. Şu an tahtada gördüğünüz fiiller tanışma videosunda cümlelerin içinde geçen fiiller. Videoyu izleyenler hatırladılar bile. Bu fiilleri size önce bir Türkçesini yazmak istedim. Daha sonra da bunların şahıs zamirlerine göre çekimlenişini göstereceğim. Sein, olmak anlamına gelen fiilimiz. Sein. Haben, sahip olmak.
Heißen, adı olmak. Şuradaki scharfes S harfi görüyorsunuz değil mi? İlk derslerimizde telaffuzunu ne demiştik? Bu S harfidir. Yani iki S harfidir. Dolayısıyla bunu B olarak okumayacağız. O yüzden buna haben diyen yanlış söylüyor. Heißen, okey? Haben ve heißen fiilini karıştırmayın. Haben sahip olmak, heißen adı olmak. Wohnen bir yerde ikamet etmek, bir yerde oturmak. Arbeiten çalışmak, yani bir işte çalışmak. Kommen gelmek ve son fiilimiz, bugün çekimleyeceğimiz son fiil studieren, yani öğrenim görmek, diğer adıyla okumak. Okumak derken ama kitabı okumak değil, öğrenim görmek anlamında bir bölümde okumak, bir üniversitede okumak gibi düşünebilirsiniz. Fiilleri şahsa göre çekiyoruz. Yani bu ne demek? Personalpronomen'ı bilmek burada işimize yarayacak. O halde bakalım şimdi fiillere. Verbkonjugation, fiil çekimi demek. PP olarak Personalpronomen'ı kısaca yazmak istedim. Yeterince yer olmadığı için. Nelerdi onlar bir hatırlayalım. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, wir, biz, ihr, siz, sie und sie. Yani şu sie, siz, küçük harfle yazdığım sie de onlar anlamına gelen bizim zamirlerimizdi. 4 tane fiil sığdı. Önce onlara bakalım. Sonra diğer dörtlüyü yazalım. Sein yani olmak fiiliydi. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Yani er ist, sie ist, es ist. Wir sind, ihr seid und sie und sie sind. Haben fiiline bakalım. Neydi? Sahip olmak. Ich habe, du hast, er, sie, es hat. Wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Heißen fiiline bakalım. Haben'la karıştırmıyoruz kesinlikle. Bu videoyu izledikten sonra karıştırmıyoruz tabii ki. Heißen adı olmak fiiliydi. Ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt, sie und sie heißen.
Ve bu sayfadaki son fiilimiz wohnen. Yani neydi? İkamet etmek. Bir yerde oturmak. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt und sie und sie wohnen. Herhalde bir şeyler yavaş yavaş kafanızda oturmaya başladı. Değil mi? İkinci kısımda devam ediyoruz fiillerin çekimine. Bakalım neler varmış burada. Bir önceki tablodan hatırladığımız fiiller var tabii ki. Kommen fiili neydi? Gelmek. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt. Wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Arbeiten fiili vardı. Ne demekti? Çalışmak, yani bir işte çalışmak. Ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es arbeitet. Wir arbeiten, ihr arbeitet und sie, sie arbeiten. Ve burada üçüncü fiilimizi görüyoruz. Studieren. Studieren fiili. Yani neydi? Öğrenim görmek. Bir okulda, bir bölümde okumak, öğrenim görmek. Ich studiere. Du studierst. Er, sie, es studiert. Wir studieren, ihr studiert und sie, sie studieren. Ve bir fiil daha görüyorsunuz. Son sırada bonus bir fiil diyebiliriz. Şemada yoktu çünkü, o yüzden bonus diyoruz. Lernen fiili, yani öğrenmek. Bazen ders çalışmak anlamında da kullanılıyor lernen fiili. Dolayısıyla biz bunu öğrenmek ve ders çalışmak olarak adlandırabiliriz. Ich lerne, du lernst, er, sie, es lernt, wir lernen, ihr lernt und sie, sie lernen olarak o fiili de çekimliyoruz. Çekimini yaptığımız fiilleri cümle içinde de görelim istedim. Birkaç örnek yazdım sizler için. Okuyalım onları şimdi. Er studiert Geschichte. Yani o tarih okuyor ya da tarih bölümünde okuyor anlamında. Tarih okuyor. Wir lernen Deutsch. Biz Almanca öğreniyoruz, değil mi? Wir lernen Deutsch. Du kommst aus der Türkei. Sen Türkiye'den geliyorsun.
Diyoruz ve devamını sizler yoruma yazıyorsunuz. Bugün de dersimizin sonuna geldik. Sizin de örnek cümleleriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. O halde ne yapıyorsunuz? Almanca Derslerim Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.